Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün 11 Haziran Pazar. Geçtiğimiz haftayı ve gelecek hafta yaşanabilecek önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağımız bir video olacak arkadaşlar. Gerçekten kanlı bir haftayı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Piyasa tamamen kıpkırmızıydı ve çok sert düşüşler maalesef ki yaşadık. Şu anda ekranda da göreceğiniz üzere birçok farklı kripto parada %30 civarında çok sert düşüşler yaşadık. Bu düşüşlerin arkasında elbette ki SEC'in hamleleri geldi. SEC'in açmış olduğu davalar yatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman geçtiğimiz hafta pazartesi günü ilk olarak Binance borsasına dava açtıklarını duyurdular ve bu kısımda da BNB ile BUSD'yi menkul kıymet olarak değerlendirdiklerini paylaştılar. Bu şekilde iddia ettiler. Sonrasında hızını da alamadı açıkçası SEC ve gitti Coinbase'e de dava açtı. Bu da düşüşlerin aslında başlangıcı oldu. Sadece bu da değil, bununla birlikte birçok farklı kripto parayı da menkul kıymet olarak değerlendirdiğini iddia etti arkadaşlar. O kripto paraları da hemen şurada sizlerle paylaşayım. Şu anda ekranda da gördüğünüz Solana, ADA, Polygon Matic gibi, Sandbox gibi birçok farklı kripto parayı da menkul kıymet olarak değerlendirdi. Bu şekilde iddia etti arkadaşlar. Bu gelişmelerin arkasındansa aslında hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde çok sert düşüşler yaşadık. Zaten birkaç gün öncesinde de bir uyarı videosu çekmiştik. Hani bu altcoin'ler tehlikede şeklinde bir paylaşım yapmıştım ve o kısımda cüzdanımda tutmuş olduğum Polygonları, Matic'leri sattığımı da belirtmiştim arkadaşlar. Keza sonrasında özellikle dün kripto para piyasasında çok sert düşüşler yaşadık. Ciddi manada hani %15, %20'ler havada uçtu diyebiliriz. Zaten bakacak olursak şu anda da ekranda da gördüğünüz gibi piyasada hani %20, %30 civarında birçok kripto para düşüş yaşadı. Her ne kadar şu anda ufaktan bir toparlama yaşanmış olsa da maalesef çok sert düşüşler yaşadık. Arkadaşlar bu arada videoyu çok kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. MEXC borsası ile birlikte çok güzel bir airdrop düzenliyoruz. Bu airdrop'a katılarak 55 dolar artı 30 MX kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gerekenler zaten sabitlenen yorumda ve açıklamalar kısmında belirtilmiş olacak. Şu anda ekranda da detayları görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde üzerinden geçecek olursak İlk olarak yeni üye olmanız gerekiyor. Yeni üye olduğunuz zaman 10 USDT kazanmış olacaksınız. Ayrıca 100 kişi arasından şanslı bir kişi 25 MX kazanacak. Sonrasında ilk kez alım satım yapan yeni ve mevcut kullanıcılar 20 USDT'ye kadar güvence bonusu kazanabilecekler. Ve son olarak da 15.000 USDT'lik vadeli işlem hacmine ulaşan ilk kez vadeli işlem yapan yeni kullanıcılar 20 USDT artı 5 MX'likte bir ödül kazanacaklar. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Eğer MEXC borsasında üyeliğiniz yoksa mutlaka değerlendirmenizde yarar olacak. Haydi videomuza devam edelim. Bunun dışına baktığımız zaman Bitcoin'de güzel bir toparlanma gelmişti aslında. Hani bu FUD haberleri güzel bir tepki vermişti ama şu anda Bitcoin'de düşük bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. 25.700 seviyesinde zaten Nisan ayının ortasında bir 30.000 doları zorladı. O zamandan beridir Bir satış baskısı yediğini söylememiz mümkün. Sürekli olarak 25.000, 25.500 destek seviyesini deniyor. Sonrasında tekrardan bir 30.000 dolara doğru hareket görüyoruz. Şu andaysa 25.765 dolardan işlem görüyor Bitcoin. Bu aşamada insanlar cüzdanında tutmuş olduğu kripto paraları satarken, Bitcoin'leri satarken uzun vadeli Bitcoin yatırımcıları ise Bitcoin'e yatırım yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Glassnode'un bir grafiği var burada. Sizlerle de paylaşacağız. Ekrana yansıtıyor olacağız. Şu anda aylık olarak artı 37.400 Bitcoin'i cüzdanına eklediklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok ciddi bir oran. Aslında piyasaya güvenen insanların Bitcoin'den çıkmadığını görebiliyoruz. İnsanların evet altcoin'ler de hani birçok büyük altcoin var ama elbette ki bizim güvenli limanımız Bitcoin'dir. Bitcoin kadar hiçbir kripto paraya güvenmemiz mümkün değil. İşte onunla birlikte Ethereum'u sayabiliriz. XRP'yi güçlü bir altcoin olarak sayabiliriz. İnsanlar bu tarz kripto paralara yatırım yapmayı daha doğru olarak görüyor bu durumda. Zaten bizler de dünkü videomuzda birkaç farklı kripto parayı sizlerle paylaşmıştık. Cüzdanımıza eklediğimiz kripto paraları. O kripto paralarda böyle ufak ufak %3'er 5'er kar elde ettik. XRP bunlardan bir tanesiydi. Arbitrum bunlardan bir tanesiydi. Fetch AI yine bunlardan bir tanesiydi. Ve Edu Open Campus da bunlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Dünkü videomuzda da bunları paylaşmıştık. Açıkçası bu dönemde çok fazla farklı coinlere yatırım yapmak da mantıklı değil. Özellikle SEC'in bu menkul kıymet olarak nitelendirdiği kripto paralara dikkat etmekte kesinlikle yarar var. Şimdi gelelim önümüzdeki hafta bizleri bekleyen önemli gelişmelere. Açıkçası bana sorarsanız kripto para piyasasının gidişatını önümüzdeki hafta belirleyecek. Gelecek dönemdeki atılacak adımlarla ilgili gerçekten bu hafta çok önemli verilerin paylaşılacağı, çok önemli açıklamaların yapılacağı bir hafta olacak. Baktığımız zaman salı günü Ripple davası ile ilgili SEC'in davaya döküman yayınlaması gerekiyor ve salı günü son gün bu şekilde bir açıklama, döküman yayınlanması gelebilir. Aynı günde salı gününde ABD tüketici fiyat endeksi açıklanacak saat 15.30'da, önceki %4.9'du. Çarşamba gününde ABD üretici fiyat endeksi yayınlanacak 15.30'da ve çarşamba günü akşamı çok önemli bir gelişme yaşanacak. FED faiz kararını akşam 21'de açıklayacak. Beklenti faizin sabit bırakılması yönünde açıkçası ve hemen bu gelişmelerin arkasındansa 21.30'da FED Başkanı Powell açıklamalarda bulunacak arkadaşlar. Hem FED faiz kararı hem de Powell'ın açıklamaları bildiğiniz üzere piyasa üzerinde oldukça önemli olabiliyor ve piyasanın gidişatına yön verebiliyor. Bu yüzden özellikle çarşamba günü gerçekleşecek olan bu açıklamalarla birlikte kripto para piyasasının yönünü tekrardan anlayabiliriz diye düşünüyoruz. Özellikle altcoin'ler için ne olacağı merak konusu. Hani Bitcoin, Ethereum gibi, XRP gibi kripto paralarda çok büyük farklar olmasa da altcoin'ler için oldukça önemli gelişmeler olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında bu hafta kilidi açılacak önemli kripto paralar da var. Bunları da şu anda ekranda görüyorsunuz.
Teker teker saymayacağım. Bu tarz kripto paraların kilidinin açılmasıyla birlikte, çünkü gerçekten ciddi miktarlarda kilit açılımları gerçekleşiyor. Bu tarz kilit açılımlarından sonra bir satış baskısı yiyebiliyor kripto paralar. Buradaki kripto paralarda da yatırımlarınız varsa dikkate almanızda kesinlikle yarar olacaktır arkadaşlar. Aslında genel olarak bu videoluk anlatabileceklerim bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bize destek olmak için videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.